BEDİÜZZAMAN yıllar önce söylemişti, bilimsel olarak kanıtlandı. Harran Üniversitesi'ndeki bir grup bilim adamı Kurban Bayramı'nda kesilen hayvanların acı çekip çekmediği ile ilgili araştırmasında ilginç bir sonuç elde etti. Bilimsel olarak yapılan çalışmada hayvanların kesim öncesi gerçekleştirilen ölçümlerinde ağrı kesici sakinleştirici etkisiyle bilinen ve morfinden otuz kat daha etkili olan beta endorfin hormonu seviyesinde önemli artışlar olduğu tespit edildi. Bu hormonun ağrı kesici özelliğinin morfin olarak bilinen ağrı kesiciye göre otuz kat daha fazla olduğunu belirten uzmanlar, helal kesimde beta endorfin hormonu sayesinde hayvanların sakinleştiğini dile getirdi. Bu mesele Risale-i Nur'da nasıl haber verilmiştir? Hatta kesilmek için yaratılan bir hayvan bir şey hissetmez. Yalnız bıçak kestiği vakit hissetmek ister, fakat o his dahi gider. O elemden de kurtulur. Demek en büyük bir rahmet, bir şefkat-i ilahiye gaybı bildirmemektedir ve başa gelen şeyleri setretmektedir. Hususan masum hayvanlar hakkında daha mükemmeldir.